Her Şey Yolunda Kanalı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Survivor'da haftanın ikinci dokunulmazlık oyunu mücadelesi bizleri bekliyor. Hem mavi hem de kırmızı takım kazanmak için her şeyi ortaya koyacaklar. Bu zorlu kaydıraklı parkur oyununu kazanan sizce mavi mi yoksa kırmızı takım mı olur? Kazanmasını istediğiniz ve kazanacağını düşündüğünüz takımı yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bu arada Survivor kahini kim diye soranlar olmuştu. Kanal açmış isteyen arkadaşlarım abone olabilirler. Gelelim haftanın ikinci dokunulmazlık oyununu kazanan kırmızı takımın olacağını düşünüyoruz. Kırmızı takımın kazanmasına sevinecek arkadaşlarımdan da videoya beğeni bırakmalarını istiyorum. Survivor ile ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.